Hello arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hello arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bundan bir önceki videonun devamını izliyorsunuz aslında siz. Ee, o videoyu böyle gece bir anda çekesim gelmişti. Ve o yüzden çekmiştim, o yüzden atmıştım. Şimdi e, bu e, şu an saat kaç biliyor musunuz? Telefon nerede? Şu an saat e, yedi. Hemen kalkıp hazırlanacağız ve kütüphaneye gitmem lazım hızlı bir şekilde. E, çok oyalanmayacağım. E, ama bir yoga yapmak istiyorum. Yemek falan yiyeceğim. E, o şekilde. E, yemeği şeyde yiyeceğim ya. Oradaki, e, orada bir tane çok güzel bir yemek yeri var. E, yemeği orada yiyeceğim. Of, hava çok güzel. Hava çok iyi. Hava çok güzel. Neyse şimdi gidelim kütüphaneye, çalışalım, hemen geri dönelim. Editleyecek bir yığın videom var. Editleyecek bir yığın video, çalışılacak bir sürü ders. Çok işimiz var. Çok işimiz var. Daha otobüsün nereden kalktığını, nereden geçtiğini bilmiyorum. Otobüsle alakalı tek bildiğim şey e, İzmit'ten geldi ve şuradan dolanacağı. Yani onun haricinde pek bir şey bilmiyorum otobüs hakkında. Yani şurada bir durak varmış. Ondan binerim herhalde yani. Dersim çabuk bitecek ya. Çünkü daha saat sekiz bile değil. sekiz sıfır birmiş. Yani saat sekizde gidiyoruz kütüphaneye. Buçuk gibi falan orada olsak yine kafi yani, sekiz buçukta. Gayet iyi bence. Bak o kadar hızlı hazırlandım ki çok şaşırdım yani. İlk defa bu kadar hızlı hazırlandım. Kombinimi de göstereyim. Kombinim de böyle. İçime beyaz body giydim. Ee, krem, beyaz body, krem hırka, şu üstüme siyah şey aldım. İspanyol paça pantolonumu giydim bir de. Öyle saçlarımı da e, Fransız tokasıyla topladım. Adını biliyorum da onun ne olduğunu unuttum, adının ne olduğunu. Neyse şimdi ben yolda overthinklemem lazım. O yüzden kulaklığımı takıyorum. Görüşürüz arkadaşlar.
Yanacağım ya.
Şimdi saat şu an on iki. Saat şu an on iki oldu ve benim iki buçuk saatim var. Paragraf çözdüm. Ee, ondan sonra e, noktalama işaretlerini bitirdim. Sorusunu çözdüm. kırk iki soru noktalama işaretleri çözdüm. Ee, şimdi edebiyata geçeceğim. Sonra coğrafya yapacağım. Yani büyük ihtimalle üç gibi falan eve giderim. Bir molaya çıkayım dedim. Bir lavaboya gitmiştim. Ee, o vardı molam iki buçuk saatte. Ve benim masama çok güneş vuruyor. Acaba yer mi değiştirsem diye düşünüyorum. Çünkü masama inanılmaz bir güneş vuruyor arkadaşlar. Yani şöyle çözüyorum testleri. Öyle şimdi ben bir mola yapayım. Saat on ikiye sekiz geçiyor. on beş geçe girerim içeri.
Şimdi tekrar masaya oturdum ama şu an saat çok geç. Saat e, on iki elli bir geçiyor bir yani. E, son bir edebiyat testi çözeceğim ve yatacağım. Bugünü büyük ihtimalle bir buçuk saat bırakacağız sadece. Çünkü çok geç başladım. Bu kadar geç başlamamam gerektiğini ben de biliyordum. Ama hani böyle bir saat sonra, ha yarım saat sonra, hadi işte kırk, yani otuz beş geçiyordur, kırk olsun başlayacağım. kırk oluyor, kırk beş geçe, kırk beş elli oluyor. Sonra diyorum ki tam da başlayayım falan böyle. Bir türlü kalkamadım. Sonra evi topladım falan böyle. Çok yani çok fazla TikTok izlemeye başladım yine ya. Ekran sürem dokuz saat kırk altı dakikaymış. Kamerada iki saat sekiz dakika durmuşum. TikTok'ta bir saat elli altı dakika, yani iki saat durmuşum. Instagram'da da iki saat durmuşum.
Kanka ben de çok seviyorum bu şarkıyı.
Aynen ben yaptım. Ne oluyor şu an? Video mu çekiyor?
Çekiyor şu an.
Dayanamıyorum. Tamam. Arkadaşlar bunu açıklama getiriyorum. Nazlı Longfish gibi kesiyorum. Finito, bayto, iyi akşamlarito, iyi gecelerito, bitti.
Ay. Ay kanka çok çirkin. Mesela daha güzel bir ışık niye yok? Beni çek.
<laughs> Cahil diye boşuna demiyorum ben sana.
Ama mesela bunu böyle yapıyorum. Niye? Oha.
Kanka o normal bir kamera değil. Gimbal takılı ona.
Gimbal ne ya? Of, gimbal, mimble, bimble, bumblebee.
Yani kanka sen onu nereye oynatırsan oynat, oynat o kameranın açısı bozulmayacak demek oluyor bu. Bak.
<laughs> Bunun ağzını arkadaşlar. Yani çok merak etmediğinizi biliyorum ama.
Yine ben ve yine bir kapanış yapmayı unuttuğum video. Yani videonun açılışını yapıyorsun da kapanışını niye yapmayı unutmuyorsun? Bilmiyorum. Büyük ihtimal unutuyorum yani. Yani hala da unutmam çok saçma gerçekten. Neyse bugün de sizinle böyle birkaç gün çalıştığımız bir günü ben koydum. Böyle kesitler halinde full ders çalıştığımız size ilaç gibi gelecek bir video. Beğendiyseniz yorumlara beğenmeyi yazmayı unutmayın ve abone olmayı, beğenmeyi, hype tuşu mudur nedir öyle bir şey varmış sanırım. Ona da basarsanız ne işe yaradığını bilmiyorum. Mutlu olurum. Teşekkür ederim video izlediğiniz için. Bir sonraki videolarda görüşürüz.